Evet dostlar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz efendim. Umarım keyifleriniz yerindedir. Bugün size ConcernedApe'in yeni oyunu, yani Stardew Valley'in geliştiricisi olan Baron'un yeni geliştirmekte olduğu oyun olan Haunted Chocolatier'ı dilim döndüğünce anlatmaya çalışacağım. Bayağı zor bir isim koymuş kendisi oyuna. Buyursunlar, başlayalım. Başlamadan önce şunu belirtmekte fayda var. Biliyorsunuz Baron, yani oyun tam anlamıyla çıkan kadar çok fazla bilgi vermeyi sevmiyor. Yani bu konuda da ona hak verebiliyorum. Yıllarca bir iş uğruna uğraştığınızı düşünün. Kaç dakikalık açıklamalara ya da videolara sığdıramıyorsunuz oyunu açıklamayı. Biraz da tabii biz keşfedelim istiyor. Yani bu konuda bilgi verme konusunda biraz cimri. Bunu kesinlikle söyleyebiliriz. Biz yine de bildiğimiz her şeye bu oyun hakkında bir göz atalım. 2021'de sürpriz bir duyuruyla geldi bu oyun bize. Bütün bildiklerimizi teaser'la ve paylaştığı görsellerden biliyoruz. Yine tabii ki Stardew Valley tarzı olarak toplama, üretim, yaşam simülasyonu şeklinde olacak bu oyunda. Ancak büyülü bir çiftlik hayatı yerine bu sefer bir yönetim söz konusu. Oyunun adından da anlaşılacağı üzere, yani Türkçesi perili çikolatacı, yani bir dükkanı işleteceğiz. En çok vaktimiz tabii ki bu dükkanda geçecek. Stardew'dan farklı olarak, yani Stardew'da ne yapıyorduk? Ürünleri üretiyorduk, sonra satış yaptığımız sandığa koyuyorduk. Bundaysa müşteriler direkt bizim ayağımıza gelecek. Özellikle son zamanlarda biliyorsunuz bu hancılık simülasyonu çok fazla çıkmış durumda. Bu da onun bir varyasyonu ama daha fazla geliştirilmiş bir varyasyonu olarak düşünebilirsiniz. Ve bu dükkanda bize Eric Baron söylediğine göre hayaletler yardım edecek ama korkmayın, bu hayaletler tamamen zararsız, faydası var, zararı yok. En azından bizim dükkandakiler öyle olacakmış. Evet, peki nasıl bir oyun bu Haunted Chocolatier? Özellikle ismi bizim için söylemesi çok zor. Bir kere onu söyleyelim. Onun dışında Stardew hayranlarını son derece tatmin edecek bir oyun. Çünkü piksel artı, yani sanatı, tamamen atmosferi Stardew Valley ile aynı şekilde ilerliyor. Hatta daha fazla geliştirdiğini söylüyor. Gözümüze daha hoş gelecek mi söylediğine göre. Oyunun grafikleri aynı yapıda olsa da atmosferi tamamen farklı bir şekilde. Çünkü oyun bir şatoda geçiyor. Kasaba değil de bir şato olduğunu düşünün. Daha fantastik bir evren olacak. O şatoya yeni taşınmış bir dükkan sahibiyiz biz de. Yani yine düşmanlarla savaşacağız. Yerel halkla ilişkimiz olacak. Baron'un açıklamasına göre yine bir ilişki, evlenme durumu da olacakmış. Ama bu sefer daha farklı bir soluk getirmek istiyormuş bu ilişki durumuna. Bu bizi mutlu eder. Baron'un en çok üstünde durduğu konulardan birisi de ve benim de en çok dikkatimi çeken konulardan bir tanesi dövüş mekanikleri. Açıkçası Stardew'un dövüş sistemi de çok kusurlu sayılmazdı ama yetersizdi. Fakat Baron bu sefer çok ünlü bir hack and slash oyunu olan Diablo 2'den çok fazla esinlendiğini ve örnek aldığını açıklıyor. Yani Diablo 2 gibi olursa muhteşem olur açıkçası. Oyunculardan bir kısmının bunu sevemeyeceğini belirtmiş. Ama burada açıklama yaptığı şey de şu şekilde. Ya benim zevk aldığım şekilde ben bu oyunu geliştirmem lazım ki Stardew Valley'deki gibi karşıya gerçekten o samimi atmosferi aktarabileyim. Ki ben bile videolarımda Zevk almadığım bir konuda ilerlemek istemiyorum ki karşıya gerçekten samimi bir şekilde ulaşsın. O yüzden Baron'a konuda son derece hak veriyorum ki ben karışık dövüş sistemlerini severim. Ayrıca dövüş sisteminden bahsetmişken artık oyunda bir boss sistemi olacağını da söylemiş. Yani bu duyduğum en iyi haber. Özellikle Expanded'da boss olayına çok hype'lanmıştım ama YTK boss çıkmamıştı. Ama Baron'un aynı şeyi yapacağını düşünmüyorum. Yani bizi tatmin edecek sayıda boss olacaktır. Birbirinden farklı bir çeşit boss olacağına inanıyorum ben açıkçası. Ki adam şöyle diyor, yani geliştirdikçe bambaşka boyutlara gidiyor oyun. Ben bile hayret içerisinde kalıyorum. Ya bu çok güzel bir laf aslında arkadaş. Bu oyunu adama sürekli diyoruz, niye tek geliştiriyorsun, o kadar para kazandın, 35 milyondan fazla satış yaptın, hala tek geliştiriyorsun. İşte sebebi bu, çünkü bir ekiple geliştirdiğin zaman oyunu istediğin, ya o hamuru istediğin kadar şekle sokamazsın. Ama tek başına yapınca bunu sınırsız imkanın var. Ya Baron'un da bu işine karşı severek yaptığını buradan çıkartabilirsiniz. Bu arada şu ana kadar gördüğümüz teaserlarda savaş mekaniklerinde değişenler olarak ok yay kullanımı gelmiş, kalkan kullanımına çok büyük bir soluk getireceğini söylüyor. Bakalım göreceğiz. Bu arada oyun co-op mu? Yani arkadaşlarınızla beraber oynayabilecek misiniz? Şimdilik hayır ama bunda kesin olarak çıkacağını düşünüyorum. Stardew Valley'de çünkü ilk çıktığında co-op oynanamıyordu. Daha sonradan bir yamayla eklenmişti bu oyuna ki bunda da aynı şey olacaktır muhtemelen. Daha sonradan co-op bir şekilde oynayabileceksinizdir. Ki bunu geliştirici getirmese bile modlarla kesin olarak gelecektir. Modlardan bahsetmişken modlar hakkında henüz detaylı bir açıklama yapmadı ama ben şöyle düşünüyorum. Oyuna kesinlikle mod eklenebilecektir. Çünkü bu tarz oyunları oyun yapan şey modlardır ki Eric Baron da bunun son derece farkında. Biliyorsunuz Stardew Valley'e yeni bir yama geliyor. Tamamen mod yapımcılığına yönelik bir yama. İşlerini kolaylaştıracak bir yama. Yani bu oyunları ölümsüz yapan şey kesinlikle modlardır. Peki bu salyalarla beklediğimiz oyunun çıkış tarihi nedir? Dediğim gibi oyun 2021'de duyuruldu. Sürpriz bir duyuruydu ve yine tabii ki Eric Baron bu oyunu tek başına geliştiriyor ve Stardew'a yama geldikçe bu oyunun <laughs> gelişme süreci biraz daha uzuyor açıkçası. Çünkü kendi de belirtiyor bunu. Stardew'a yama geliştirirken bu oyunu geliştirmeye tamamen ara vermek durumunda kalıyorum diye. Ya bana soracak olursanız şu an net bir tarih yok fakat 2025'in ilk ayları gibi betası çıkacaktır. Hatta tam sürümü de çıkabilir eğer biraz tam gaz yaparsa ki ben Baron'un ya son gazla bu oyunu geliştirdiğine inanıyorum açıkçası. Bu arada sadece ilk çıktığında, ya şu anlık en azından bildiğimiz bilgiye göre PC'de olacakmış, bilgisayarda olacak. Ama bence bu da 2024'ün sonunda açıklanacaktır. Ki bu kadar geniş, bu kadar emek verilmiş bir oyun inanın sadece PC'de olmaz. Telefonlara, Android'e, iOS'a, PlayStation'a, Xbox'a yani multi platform olarak gelecektir. O konuda içiniz rahat olsun. Evet efendim, bütün bildiklerimi, daha doğrusu bütün bildiğimiz her şeyi aktarmaya çalıştım. Bunun dışında zaten elimizde maalesef çok bir bilgi yok. Açıkçası dövüş sisteminden dolayı ben bu oyuna bayağı bir hype'ım. Ayrıca fantastik bir evrende geçmesi de yine Stardew'a göre benim için artılarından bir tanesi. Ben seviyorum böyle şeyleri. Bakalım çıkınca göreceğiz. Umarım video bilgilendirici ve keyifli olmuştur. Diğer videolarda görüşmek üzere. Esen kalın.